Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu hikmetine binaen insanları erkek ve kadın olarak yaratmıştır. İlk önce Adem'i yaratmış, onun sol kaburgağından annemiz Havva aleyhisselamı yaratmıştır. Rabbimiz Celle Celaluhu erkeğe yapısı gereği bazı özellikler, bazı güzellikleri yüklemiş, kadına yapısı gereği farklı özellikler ve güzellikler yaratmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölüm anında kadınlar sizin yanınızda Allah'ın emanetidir diyor. Aslında eşler birbirlerine Allah'ın emanetidir. Erkek eşine sahip çıkacak, ona hakaret etmeyecek, değerini ve kıymetini bilecek, onu muhafaza edecek. Kadın namusunu muhafaza edecek, evine, çocuklarına, ailesine bakacak, eşinin değerini ve kıymetini bilecek. Aslında kadın ve erkek arasındaki ilişkiler Allah'ın birbirimize emanetleriymiş gibi bakarsak bu ilişki güzel bir şekilde devam eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kadın kocasına itaat etmediği sürece imanın tadını alamaz diyor. Subhanallah. Çok ilginç bir hadis gerçekten. Kadın ve erkek diyaloğunu şu şekilde düşünmeyin. Eşit şartlarda değil. Kadın şöyledir. Erkek dışarıda onu muhafaza eder, zorluklara göğüs gerer. Erkek dışarıda çalışır, erkek gayret eder. Kadın sekinettir, rahmettir. Erkek dışarıdan getirir, erkek dışarıdaki tehlikelere muhafaza eder. Kadın evine sekinet verir, eşine mutluluk verir, eşine sevgi verir. Eğer bu şekilde birbirlerini idare ederlerse inanın o evde bereket olur. O evde hayır olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşinizden hoşunuza giden bir şey olmazsa onun diğer güzel özelliklerini düşünün. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mübarek eşi Aişe annemiz peygamberimizin gözü önünde ve sahabeler evinde misafir tutuyor, tabağı yere vuruyor, yemekler dökülüyor. Ondan sonra peygamberimiz kalkıyor, geliyor, tabakları topluyor, yemeği topluyor. Söylediği şey ne biliyor musunuz? Gazet ummukum, gazet ummukum. Anneniz çok sinirli, anneniz çok sinirli. Onun için kardeşlerim, aile ilişkileri için eşler arasındaki diyaloğun devam edebilmesi, sevginin, muhabbetin, aşkın, saygının, hürmetin devam edebilmesi için birbirimize saygı göstermemiz, tartışmayı başlatmamamız, tartışmayı devam ettirmememiz, birbirimizin güzelliklerini görürsek inanın ki o ev hayır olur, bereket olur, nur olur. Özellikle yaşamış olduğumuz şu günlerde aile ortamlarının, eşler arasındaki diyalogların, sevginin, muhabbetin yok olduğu bir ortamda Aile sevgisi ve mutluluğu kadar, eşlerin birbirlerine olan sevgisi ve mutluluğu kadar, Rabbimizin onları birbirlerine bir elbise olarak, hunne libasun lekum ve entum libasun lehun. Siz onların bir elbisesisiniz, onlar sizin elbiseniz, giysiniz. Yani korursunuz, muhafaza edersiniz, sevgi verirsiniz, ısıtırsınız. Böyle bir aile, böyle bir yuva inşallah ve inşallah salih evlatların yetişmesine de vesile olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.